Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde de on the grounds that şeklinde karşımıza çıkan bir bağlaçtan bahsedeceğim. Muhtemelen bu bağlaçla çok karşılaşmıyorsunuz çünkü biraz daha ileri seviye İngilizcelerde ve özellikle akademik yazılarda, akademik konuşmalarda daha çok karşımıza çıkar. Aslında e, bir bakıma due to the fact that ve because gibi bir kullanımı vardır. E, den dolayı şeklinde bir anlam katmaktadır. Hadi bakalım cümlemize bakalım nasıl bir anlam katıyormuş, nasıl bir şekilde görebiliyormuşuz cümlemizin içinde onu göz atalım. Her application was rejected. Bakın başvurusu reddedildi. On the grounds that she had given wrong information about her education background. Eğitim geçmişiyle ilgili yanlış bilgi vermiş olduğu için, vermiş olduğundan dolayı, bu sebepten ötürü. Ben özellikle bunu öğretirken her seferinde yine söylediğim gibi ezberden uzak durmanızı istiyorum. Bakın şu kelimenin köküne bakacak olursanız aslında hani bizim şu temel olarak gördüğümüz, hani e, bunun altyapısına, zeminine, bunun temeline dayanarak, yani hangi temele dayanarak, hangi zemine koyarak bu kızın başvurusunu reddetmişler? Görüyor musunuz? Bakın bu temele, yani bunu baz alarak bu zemine oturtmuşlar ve bu zemine oturttukları durumda bundan dolayı reddetmişler. Yani kızın eğitim geçmişiyle ilgili vermiş olduğu bilginin yanlışlığına dayanarak, yanlışlığını zemin alarak başvurusu reddedilmiş. Gördüğünüz gibi yine ezberden uzak olduğunuzda çok rahat bir şekilde kelimeleri kavrayabilir, daha çok yapıyı gündelik hayatınıza da, konuşma hayatınıza da, writinglerinize de, readinglerinize de çok rahatlıkla katabilirsiniz.